Ha, dur kılavuz dur. Yeter, başım döndü.
Ay, benim de başım döndü Leli.
Ay ah. Ha?
Ha. Ha Leli, Kılavuz. Yine mi dönmece oynadınız siz?
Ay evet Liko. Biraz fazla döndük galiba. Ne dersin kılavuz?
Galiba haklısın Leli.
Hı?
Ha?
Aa, merhaba arkadaşlar.
Merhaba Liko.
Leli ile Kılavuz'u gördünüz mü? Ne komikler değil mi?
Evet.
Hadi toparlanın da bugünkü oyunumuzu oynayalım.
Aa evet kılavuz. Liko da geldiğine göre bugünkü oyunumuzu oynayabiliriz.
Tamam tamam.
Yaşasın.
Bugün sizin için harika bir oyunum var.
Ay gerçekten mi? Nedir kılavuz, nedir?
Bu neyin gölgesi oyunu?
Bu neyin gölgesi oyunu mu?
Evet.
Peki nasıl oynanıyor kılavuz?
Benimle gelin. Oyun sahnemize gitmeliyiz.
Oyun sahnesi mi?
Evet, hadi durmayın.
Ay çok merak ettim.
Ta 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 ta. İşte oyun sahnemiz. Bu perde de gölge perdemiz.
Gölge perdesi mi?
Evet. Oo, bu kimin gölgesi?
Ha, kılavuzun.
Heh, işte oyunumuz bu. Gölgesini gördüğünüz şeyin ne olduğunu bulmaya çalışacaksınız. Buldunuz.
Hadi arkadaşlar hep beraber.
Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk. Aradık, düşündük Ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk.
Ha, bu neyin gölgesi oyunu? Çok eğlenceli bir oyuna benziyor değil mi Leli?
Haha, evet. Hacivat'la Karagöz gibi. Haha, bu Hacivat.
Bu da Karagöz.
Oo Hacı Cavcav. Bak bak kimler buradalar.
Ha, çok komik.
Bilmiyorum Karagöz'üm. Kimler ekinleri budarlar?
Ha, Hacivat anlamadı.
Evet. Haha.
Leli ve Liko gelmiş diyorum Hacı Cavcav. Leli Liko.
Merhaba.
Merhaba Karagöz, merhaba Hacivat.
Aman be Karagöz'üm. Ben ne bilirim şeftali kaç kilo.
Çok güzel bu gölge oyunu kılavuz.
Evet Liko, Karagöz ile Hacivat en güzel gölge oyunudur. Bayılırım hem izlemeye hem oynamaya.
Bir gün bize daha uzun uzun oynatır mısın Karagöz ve Hacivat'ı?
Tamam, söz bir gün oynatırım. Şimdi biz kendi gölge oyunumuzu oynayalım. Bu neyin gölgesi oyununu anlatırız mı?
Diyelim ki Leli perdenin arkasından bir bardak gösterecek ve bu neyin gölgesi diye soracak. Ben de gölgesine bakıp neyin gölgesi olduğunu bileceğim değil mi kılavuz?
Aynen öyle. Şimdi önce kim başlamak ister?
Ben.
Tamam Leli, sen başla.
Leli 3'e kadar sayacağım ve kum saati akmaya başlayacak. Bitene kadar kim daha çok gölgenin ne olduğunu bilirse o kazanacak. Hazır mısınız?
Hazırım.
Peki ya siz hazır mısınız arkadaşlar? Evet! O halde 3, 2, 1, kum saati akıyor.
He?
Ay, gidiyorum. Bakalım neler varmış. Aa, bu da güzelmiş. Hangisini seçsem ki?
Kum saati akıyor Leli.
Ha?
Acele etsen iyi olur.
Ay, tamam buldum.
Hadi Leli, ne göstereceksin çok merak ediyorum.
Tamam Liko, başlıyorum.
Uuu, uuu.
Bil bakalım bu neyin gölgesi?
Ay, bu neyin gölgesi? Aa, buldum. Gökyüzünde uçan bir şey değil mi arkadaşlar? Bu bir kuş değil mi?
Hayır!
Uuu, uuu.
Bu şeyin içine binilebilir.
Aha, işte şimdi buldum. Bu kuş değilse bir uçak olmalı. Bu bir uçağın gölgesi.
Aha, harikasın Liko, bildin.
Kum saati akıyor. Hadi Liko, sıra sende.
Gittim bile. Ay, bu da olmaz. Şunu mu sorsam acaba? He, ay.
Liko, süre azalıyor. Hadi seç birini.
Heh, tamam buldum. Uuu. Leli, bir bakalım bu neyin gölgesi?
Aa.
Bu çok sevimli bir hayvanın oyuncağının gölgesi Liko. Ha, buldum bile. Siz de buldunuz mu arkadaşlar?
Evet.
Siz söyleyin o zaman, neyin gölgesi bu?
Ho ho ho.
Bir köpek.
Ho ho. Ha, evet buldunuz. Bu bir köpek.
Çok az süre kaldı.
Ha, ay.
Kum saati akıyor. Leli sıra sende yine.
Hadi kılavuz. Benim yerime sen bir şey getir ve göster. Liko ile ikimiz bilelim. Ne dersin?
Ha, harika derim. Uçtum bile. Leli, Liko. Bilin bakalım bunlar kimin gölgesi?
Ha? Ay çok tanıdık ama.
Aslında bana da çok tanıdık geldi Leli ama çıkaramadım.
Ay aşk olsun, yine korkuttun beni.
Arkadaşlar yardım edin. Bunlar neyin gölgesi sizce?
İyi bakın.
Ha?
Hı?
Süre son saniyeler. Bulamadınız mı hala? 5, 4.
Ay.
Arkadaşlar siz de mi bulamadınız? Aşk olsun, bizi tanımadınız mı?
Ay bulamadım.
Ya bir yerde tanıyorum ama.
Siz söyleyin arkadaşlar, bunlar kim?
Leli ve Liko'nun gölgesi.
Ha?
Ha? Ha evet.
Ha, gerçekten de bulduk kılavuz. Bunlar bizim gölgemiz.
Ve bildiniz. <laughs> Evet, işte Leli ve Liko.
Ha, çok güzel bir oyundu kılavuz.
Evet harikaydı. Kim kazandı peki?
Bakalım Leli bu uçak gösterdi. Ve Liko bildi. Liko bir oyuncak köpek gösterdi. Ve Leli bildi. Ben de size sizin oyuncak bebeklerinizi gösterdim ve bildiniz.
Bizi izleyen arkadaşlarımız bildi aslında.
Evet doğru.
Yani bu durumda
Berabere kaldık.
Berabere kaldık. <laughs>
Ha.
evet.
O halde bunu hep birlikte kutlayalım.
Evet.
O zaman salla salla çalkala dansımız başlıyor.
Salla, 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 salla çalkala. Salla, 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 salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala.
Hadi arkadaşlar hep beraber.
Salla, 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 salla çalkala. Salla, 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 salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana Yolla, biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala.
Bir sonraki oyunumuza da bekliyoruz arkadaşlar.
Evet, yine gelin. Yine eğlenelim.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
O öyle güzel kalpli işte pisi pisi.
Pan beni yakalayamaz ki, pan beni yakalayamaz ki, pan beni yakalayamaz ki.
Şimdi yakalıyorum seni.
Ay. Elim sende.
Elim sende, elim sende.
Kaç bakalım, ben seni yakalarım. <laughs>
Yakalasana, yakalasana. Pisi beni yakalasana.
Dikkat et, düşeceksin.
Hı? Ah.
Pan, bir şey oldu mu?
Aa, Fino ne yapıyorsun burada? Merhaba Fino.
Merhaba Pino.
Merhaba.
Pino kim Pan?
Aa doğru ya, sen Fino'yla tanışmamıştın. Fino benim teyze oğlum Pisi. Fino bir çoban.
Çoban mı? O nedir?
Koyun, keçi, inek, manda gibi hayvanları otlatan kişilere çoban denir Pisi.
Otlatmak mı? Otlatmak ne demek?
Bu hayvanlar otla beslenirler. Yani karınlarını otla doyururlar ya Pisi.
Evet.
İşte onların karınlarını doyurması için yardımcı oluyor.
Anladım. Sen yemek yapıp hayvanlara yediriyorsun yani.
<laughs> İlahi Pisi öyle değil.
Bu hayvanlar otçul, yani Pan'ın dediği gibi ot yiyerek karınlarını doyuruyorlar.
Aa.
Bizim gibi tabaktan yemek yemiyorlar.
Ya. Sadece ot yiyorlar yani.
Evet, benim işim yani çobanların işi de onları ot bulabilecekleri yerlere götürmek ve onların otları yiyerek karınlarının doymasını sağlamak. <laughs> Ya.
Anladım.
Ben onları sabah evlerinden alıyorum, kaybolmasınlar diye bütün gün yanlarında duruyorum ve sağlıklı bir şekilde akşam evlerine gitmelerini sağlıyorum.
Aa, çoban olmak istedim şimdi ben de. Peki bu ne?
Aa, bu teyze oğlu Fino'nun en iyi çaldığı çalgı.
Çalgı mı? Çalgı ne demek?
Müzik aleti yani. Bu bir flüt. Ağza götürülüp nefes üfleyerek çalınan bir çalgıdır flüt Pisi.
Ay. Ay. Ay.
Ben pek çalamıyorum tabii. Fino çalsın da dinle.
Guak. Ha?
Harika.
Kara karganın kokusunu alıyorum.
Kara karga mı?
Evet kara karga. Bizim yaramazlık yapmayı seven iyi kalpli arkadaşımız.
Guak. Benden mi bahsediyorsun Pan?
Merhaba kara karga.
Merhaba Pisi.
Hoş geldin kara karga.
Hoş bulduk Pan.
Seni teyze oğlum Fino'yla tanıştırayım karga.
Merhaba Pino.
Merhaba.
Ne güzel flüt çalıyordun az önce. Ben flüt sesine bayılırım. <laughs>
Ben de bayılırım. <laughs>
Hemen flüte hayatıma hoş geldin fotoğrafı çekmeliyim. Flüt. Hoş geldin flüt. Kara karga biliyor musun? Pino bir çobanmış. Buraya da koyunlarını otlatmaya getirmiş.
Aa, öyle mi? Ne güzel. <laughs> Ama ben hiç koyun göremiyorum Pisi.
Aa, kara karga doğru söylüyor. Koyunlar nerede Pino?
Aa, aman Allah'ım. Koyunlarım yok. Koyunlarım gitmiş. <laughs>
Eyvah, koyunlar yok. Ne yapacağız şimdi? Koyunlar kaybolmuş.
Koyunlarım neredesiniz?
Vay benim teyze oğlumun başına gelenler.
Koyunlarım.
Oy oy oy.
Koyunları bulmanın bir yolu olmalı.
Kim bilir nereye gitti koyunlarım. <laughs>
Benim geldiğim tarafta kimsecikler yoktu.
Bu tarafı doğru alayalım o zaman.
Hı? Burada yoklar.
Burada da yoklar.
Neredesiniz tatlı güzel koyunlar?
<laughs> Canlarım benim, canlarım. Neredeler acaba? <laughs>
Koyunlar neredesiniz yahu? Böyle güzel çoban bırakılıp gidilir mi?
Ben şimdi kime flüt çalacağım? <laughs> Kime? Benim flüt çalmamı çok severlerdi. <laughs> Hepsi, hepsi hemen başıma şişirdi flüt çalınca. <laughs>
Hı? Demek flüt çalınca hepsi başına üşüşürlerdi, öyle mi?
Evet Pisi.
Buldum.
Ne buldun Pisi?
Pino flüt çalacak ve flüt sesini duyan koyunlar da Pino'nun yanına gelecek.
He? Doğru ya. Koyunlarım benim flüt sesime mutlaka gelirler. Ama onlara nasıl duyurabilirim ki? Ya çok uzaktalarsa?
Keşke gökyüzüne çıkıp uçarak her yere yaklaşıp flüt sesini duyurabilsek.
İyi de kediler fareler uçamazlar Pisi.
Ama kargalar uçarlar. Guak ya. Hadi atlayın. <laughs>
Çok yaşa kara karga, çok.
Sağ ol kara karga.
Pino sen flütünü çal. Biz de aşağıya dikkatlice bakalım guak.
Piko'nun koyunları neredesiniz? Hepimiz çok merak içindeyiz. Haydi çıkın ortaya, sevinelim hepimiz. Haydi çıkın ortaya, sevinelim hepimiz.
Sanırım işe yaramayacak. Hiçbir yerde yoklar işte, yoklar.
Evet, flüt sesine de gelmediler.
Hemen umutsuzlanmayın. Biraz daha çal Pino. Haydi çıkın ortaya, sevinelim hepimiz. Haydi çıkın ortaya, sevinelim hepimiz. İşte oradalar.
Koyunlarım, koyunlarım.
Oradalar, oradalar.
Bulduk onları, bulduk.
İşte koyunlarım, koyunlarım benim. Koyunlarım, koyunlarım. İşte koyunlarım, koyunlarım benim. Koyunlarım, koyunlarım.
Bugün Pisi hangisine hayatıma hoş geldin dedi? Flüte mi? Ksilefona mı? Davula mı? <laughs> Evet doğru, flüte. Hadi şimdi siz de kağıt ve kalemlerinizi çıkarın. Kendinize harika bir flüt çizin. <laughs>